Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben bugün çok iyiyim çünkü Cloudees açacağız. Görüşmeli çok oldu ama bugün sizlerle beraberiz. Evet, şöyle bahsedeyim size. Evet, ben bunu çok merak etmiştim. Yani biz sizin için böyle değişik oyuncakları açacağız. Mesela çok yani yeni oyuncakları açacağız size. Bu, bunlar parasını hak ediyor mu diye test edeceğiz sizin sizler için. Evet, o zaman başlayalım. Çok heyecanlıyım. Evet, hangisinden başlasak? Hangisinden? İlk şu küçükten başlayalım. Sonra bunu, en sonda bu devi açacağız. Evet arkadaşlar, başlayalım. Nereden açacağız? Galiba şuradan açıyoruz. Çünkü küçükleri nasıl açacağımı bilmiyorum. Şöyle açalım. Arkadaşlar bakın, çok güzel gözüküyor. Evet, nereden açıyoruz şimdi bunu? Açamıyorum. Aa, açtım en sonunda. Oy arkadaşlar, bakar mısınız? Hemen direkt çıktı ve çok tatlı. Yerinde durmuyor ama neyse. <laughs> Bakın. Ve burada minicik peru var, saçı. Nereye takıyoruz bunu? Burasına mı? Burasına herhalde, değil mi? Böyle arkadaşlar. Çok tatlı. Evet, bunu da burada bir işaret. Buraya koyuyoruz. Şurada. Şöyle. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir oyuncak çıktı bize. Bakın. Şöyle göster. Bakalım bize hangisinden çıkmış. Evet arkadaşlar. Bu arada size de göstereyim hangi serilerden var. Bize Modipak çıkmış. Buradaki en baştaki, en baştakinin yanındaki en üstte gördüğünüz gibi. Şöyle size buraya koyayım ve diğerini açayım.
Evet. Gelsin bakalım. Böyle kenara koyalım. Evet, açalım bakalım hangisi çıkacak bize. Ay, arkadaşlar bakın. Çok tatlı. Hangi seriden çıkmış? Wendy White. Evet, size de göstereyim buradaki. Evet, şimdi size çıkan oyuncağımızı göstereyim. Tamam. Evet, şimdi burada değişik bir şey göstereceğim arkadaşlar. Evet, bunu kuyruğu olarak takacağız. Hemen takalım. Ay, tık diye ses geldi. Ayağını işte şuraya takalım. Takamadım. Hı, İyice takmamız gerekiyor. Bunları şuraya koyalım. Ve artık oo, çok heyecanlıyım. Çünkü dev sürpriz açacağız. Ama şunları bir kenara koyalım önce. Çöpleri bir kenara koyalım. Bunu da dursun burada. Evet, hemen açmaya başlayalım. Bunun şeyi var. Evet, cırt cırtı var herhalde bunun. Bakalım nerede? Açılıyor. Buradan açılıyor. Evet. Wow. İçinden bir tane de minik bir sürpriz. Burada. Ve sürprizimiz. Evet, hepsini çıkardım ve şimdi bakalım nasıl oluyor. Burada herhalde onların aksesuarları var. Çok heyecanlıyım. Hemen açalım. Vay canına. Şöyle çok güzel gözüküyor. Burası çok sevdim. Burayı da galiba böyle takıyoruz. Şurasını. Nasıl açılıyormuş? Top. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya kadar su dolduracağız. Kapağını kapatacağız. Tıpasını da kapatacağız. Sonra beş altı saniye kadar çalkalayacağız. Ve bize böyle değişik kum çıkacak. Sonra içinden de sürpriz oyuncağımız çıkacak. Hemen başlayalım bu kenarda. Suyumuzu alalım. Yavaşça masaya gelmesini istemiyorum ama.
Tamam. Bu kadar yeter. Azıcık daha dolduralım. Tamam. Şimdi kap kapağını kapatalım. Kapatalım. Olmadı. İyice kapanması gerekiyor. Ha tamam. Döndür. Olmuştur.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi açabiliriz. Hemen bakın, buradan çıkmaya başladı bile. Olmuş. Evet arkadaşlar, oldu. Ve açalım hemen. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir bebek çıktı. Çok sevdim bunu. Hemen yerine koyalım. Evet, şuradan koyalım. Çok sevindim arkadaşlar bunun çıktığı için. Evet, bunu da buraya kenara koyalım. Hemen bu sürprizimizi açalım. Bakalım içinde hangi aksesuarları çıkacak. Çok heyecanlıyım. Vay canına. Oo arkadaşlar bakın. Çok güzel renkleri. Bakalım içinde başka. Vay canına. Arkadaşlar. Bakın. Şunlara çok tatlı. Çok tatlı ayakkabıcıkları çıktı. Şuraya yanına koyalım. Şimdi bu da galiba aksesuarı arkadaşlar. Çok tatlı bir aksesuar. Diğerine bakarsak kıyafeti. Evet, şimdi giydirelim bakalım. Bunları çekelim. Ve giydirelim bebeğimizi. Hop.
<laughs> Şöyle diğer elimle yapayım. İçine şey girmiş. O yüzden olmuyor galiba. Tamam, şimdi olur işte. Bakalım nasıl olacak. Taktık. Şimdi üstüne giydirelim. Şunları bir çıkartalım çünkü. Hemen takalım. Kuyruğu çıktı. Ama ilk önce bunu takalım çünkü çok merak ediyorum. Bunun nasıl olacak? Öyle. Hı. Oldu mu? Oldu arkadaşlar, bakın. Güzel. Şimdi ayakkabıcıklarını giydirelim. Ayakları azıcık büyük oldu. Evet, diğerini de takmayı başardık. Şimdi bakın, ayakkabıları takınca düz durabiliyormuş. Çok güzel bir özelliği var. Bakın, çok tatlı bir bebek çıktı bize. Saçları da sanki böyle fosforlu simli gibi. Çok güzel. Galiba arkadaşlar bunu nereye takacağız? Kuyruğuna mı takacağız? Hmm, buraya takacağız. Ha, yok. Neyse biz şunu da giydirelim. Tatlı bir. Şöyle bastıralım. Şimdi oyuncaklarımızın videolarını biraz daha yakından izleyelim.
Sizler için birbirinden güzel cloudees oyuncaklar açtım. Sizlerin de açmanızı tavsiye ederim. Pompiş pompiş kuyrukları var. Benden bugünlük bu kadar. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz.